Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Karşımda, karşınızda kim var tahmin edin. Abdurrahim Aydoğdu. En son nereye çıkmıştık şeye?
Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye?
Par parkur beşe çıkmıştık en son beraber. Polisler gelmişti. Efsane bir macera yaşadık. Şimdi koronada hem polisten hem A V M güvenliğinden kaçma videosu çekeceğiz. Ee, gördüğünüz şuraya çıkacağız.
Binamız hedefimiz var.
Oradaki güvenlikler falan gelirse arkadaşı hemşire diye tanıtıyoruz beyler.
<laughs>
Ondan sonra kaçış. Hadi başlayalım.
Evet, şurada bir otopark yolu var. Ee, yukarı doğru çıkan otoparka doğru. Oradan çıkmaya çalışıyorum.
Anam. Giremeyiz ki. Tek giriş arkası. Orada da güvenlik var. Üç tane temizlikçi var. Siksen çıkamayız kanka. Hepsi bize bakıyor.
Ne yapacağız şimdi? Kanka temizlikçiler falan var.
Gidiyorlar ama. Gel. Gel. Bir dakika dur. Biri var, biri var, biri var, biri var. Şuradan birileri girdi arkadaşlar. Adam kaptırdı gidiyor lan. Öldü. Holy shit bro. Şu an Apo bitirdi görevini. Uuu, işte. Watch Dogs mod on arkadaşlar. Anca bunu yapabildik. Spider-Man kostümümüz yok, ne yapak? Pavel Smirnov'a selam olsun. Emre Durak'a selam olsun.